İki düz bir ters, iki düz bir ters, iki düz bir ters, iki düz bir ters.
üç yüz bir prens bedenmiş son ders.
Necati, kafamı karıştırdın. Ağaç yerine çöp kovasını giydirdim yanlışlıkla.
Çöpüm diye hak etmiyor muyum? <laughs>
İyi de niye ağaçları giydiriyorsun? Ağaçlar üşümez ki.
Bence üşürler.
Pişt, ağaç kardeş, üşüyor musun? Bak cevap yok.
Korkunca şişmemek için kendime uğraş buldum. Sürekli örgü örmem lazım.
E, o zaman bana da kazak örsene.
Olur. V yakalı mı sıfır yakalı mı?
Fi yakalı, fiyakalı.
Düt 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 düt. İşte. Ah.
Hı, ı, e, biraz sıkı örmüşsün. Hareket edemiyorum. Kaldım burada. Bacaklarım bile oynamıyor.
Madem sonsuza kadar buradasın, hadi birbirimizi tanıyalım. En çok kağıt yemeği mi seversin, plastik yemeği mi?
Hmm, acaba bu krekerin baharatlısı var mı?
İşte.
Teşekkürler.
Yaş otuz beş. Sıkıldığı için markete girip geziyor ve abur cubur reyonunda dolaşıyor.
Bilemedin. otuz yedimden gün alıyorum.
Her yerden tehlike çıkabilir. Her yerden. İşte bir tehlike.
Biliyordum. Bu peynirin çok tehlikeli bir uzaylı olduğunu biliyordum.
O değil. İşte orada. Zaman Bakanı peşimde.
Dur Mualla, kaçma.
Hop, hop, öne geçmek için öne izin almalısın. Sıra var.
Sıra var. Ee, tek ürünüm var. Öne geçebilir miyim? Teşekkür ederim. Tek ürünü öne geçsem. E, teşekkür ederim. Teşekkür ederim. Acelem var da bakmayın öyle.
Zaman Bakanı mı? Niye peşinde ki?
Al. Birkaç bölüm önce olanları izle. İşte şu zaman bilekliğini izinsiz aldım. Zaman Bakanı o yüzden peşimde.
Düşünce bulutun çok güzelmiş. Ben de kullanabilir miyim?
Tabii. Hadi ben kaçtım.
Üçüncü reyonda indirim, dördüncü reyonda da kaldırım var. Kaldırım taşını kim koyduysa alsın oradan.
Sür teyze sür.
Dur Mualla, kaçma. Sen en iyi polisimizdin.
Yavrum ben eve geldim. Bundan sonrası sende.
Heh? Bana yardım edecek birini bulmam lazım.
Taranıyor. Tanju, köpek, potansiyel tehdit. Havlar, domates atıp kabuğunu yer. Dönen tekerleri kovalamayı sever.
Bu olmaz.
Potansiyel dost bulundu.
Hı hı. Naber naber? Çocuklar saklayın beni.
Oo, saklambaç demek. Üç, iki, bir. İşte oradasın. Ebe, ebe. Kaybettin.
Hı! Acilen havalı bir hareket yapmanız lazım.
Robot dansı.
Çum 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 çum. Daha havalı.
Nereye gitti?
Şuraya.
Pek inandırıcı gelmedin. Sepeti kovalamaya devam edeceğim.
Ee, kaza çıkarmama yardım eder misin? Ağaç gibi kaldım böyle.
Olmaz. Örgü örmeyi bir saniye bile bırakamam.
Oo, e, o zaman ağaç olmayı öğrenmem lazım.
İlk ders meyve vermek. Ama içinden gelmesi lazım.
Ee, aa, oluyor. Ee, aa, sucuklu tost düşürdüm. <laughs>
Oley!
Biri üstüme geliyor. Ör bıtık ör.
Aa, bedava orlon kazak. Ee, e, e, ama kaldım böyle.
Abi biraz daha kaşar ekler misin bunun içine?
Kolumdan içeri ittir bakalım, bir deneyeyim.
Mualla abla, sonsuza kadar saklanamazsın biliyorsun değil mi?
Yo, saklanabilirim. Kılık değiştirme uzmanıyım ben. Hop, bakın muz oldum. Şimdi de beş litrelik su oldum.
Şimdi de Tanju oldum.
Yo, olmadım.
Bence Zaman Bakanı'ndan kaçarak kurtulamazsın.
Bu işi çözmenin tek bir yolu var. Zaman Bakanlığı'na gizlice girip kayıtlardan adımı silmem gerekiyor.
Biz sana yardım ederiz. Değil mi Filsu?
Oo, ışınla hadi bizi, ışınla.
Pekala, tutunun bana. Operasyona gidiyoruz.
Durun, ben de ışınlanmak istiyorum.
Al sana ışıldak. Sen de bununla oyalan.
Heh, oyalanmak o kadar zevkli değilmiş.
Yuhuu! Çok zevkliydi. Hadi tekrar ışınlanalım.
Şşt! Gördüğünüz gibi aranıyorum. Dikkatli olmamız lazım.
Ajan Mualla'yı gördünüz mü?
<laughs> E, şunu bir değiştirelim o zaman.
Ha, sen, resimdeki sensin. Biz de geliyorsun.
Ha? Ay ne oluyor? Ben bir şey yapmadım. Ay bırakın beni. Ay ay.
Pekala. Koridorun sonundaki Zaman Bakanı'nın odasına gizlice girmemiz gerekiyor. Filsu, sen dikkat dağıtacaksın.
Bir berber bir berbere gel beraber dikkat dağıtalım demiş.
Neredeyim ben?
Şakir'in değil, çalışanların dikkatini dağıt.
Ha, orası kolay. Ya, hey! Kantinde bedava dürüm varmış. Koşun koşun.
Hey, bir dakika. Buranın kantini yok ki. He? Mualla değil mi o?
Arkadaşım uçmasana ofiste.
E camı açalım. Belki kendi kendine çıkar.
Sinek mi bu? Saçmalama.
Nesi varmış sinek olmanın? Oo, açık cam. Hemen çıkıyorum. Ah, ah kapalıymış. Olsun sinek, bir daha dene. Sen sineksin. Başka işin mi var sanki?
Ör bıdık ör, ör. Ha, a, affedersin. Korkuttun beni.
Aa, hareket edemiyorum.
Bak şurada bir tane daha var.
Ne oluyor?
Şurada.
Özür dilerim. Korkuyorum. Ne olur üzerime gelmeyin.
Çiğ köfteli pide siparişi veren oldu mu?
Ben. Bu iş gitgide sıkıcı bir hal almaya başladı. O zaman sıkılmayalım. Madem kolları açtık, yan yana gelin halay çekiyormuş gibi yapalım.
Heh, işte hazırım, yolla.
Hey, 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 hey,
Mualla Hanım, açar mısınız efendim kapıyı?
Neden açacakmışım?
Ceryan yapsın diye, piştik sıcaktan.
Şakir, işte Zaman Bakanı'nın bilgisayarı bu. Ben kapıyı tutarken sen kaydımı bulmaya çalış.
Ha? Ha. Hmm. Burada da yok. Burada da yok.
Mualla bu biraz saf galiba. Beni fırlat oraya, ben bakayım.
Of, bu ne kazak, o kadar dar ki çıkaramıyorum. Ne yapacağız biz?
Yere gidemiyorum. Şuraya bak ya.
İşte sıcaktan. Üstüme gelmeyin işte. Üstüme gelmeyin.
Şuraya bak. Halime bak.
Merak etmeyin. Kurtulacağız. Cebimdeki uçobotlar gizlice gidip elindeki örgüyü alacaklar.
Hmm, demek gizlice. Bıdık, sakın buraya bakma, tamam mı? Burada hiçbir şey olmuyor.
Sussana be adam.
Ama bakmasın yani. O yüzden şey yaptım. Sana gizlice yaklaşan uçan robotlar yok.
İyi tamam, bakmıyorum.
Aa, işe yaradı.
Senin kafana da göktaşı düşmüyor. Sakın yukarı bakma.
Aa!
<laughs> Şaka şaka. Nasıl inandı şuna bak. <laughs>
Tam düşüyordum ama sırf Necati'yi haklı çıkarmak için vazgeçiyorum. Geri vites sesi de taktırdım. Geri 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 geri.
Tamamdır, bilgisayarı açtım. Şimdi rastgele tuşlara basıyorum.
Neden?
E çünkü ben çocuğum. Çocuklar öyle yapar. <laughs>
Ne oldu?
Ha? Ah, e, Uçobot diye bir şeyin programını sildim yanlışlıkla.
Oo, düşünce gücümle uçan robotları durdurdum.
Düşünce gücünle yapamazsın onu.
Bal gibi de yaparım. Hatta al. Seni de patatese çevireceğim şimdi. Ee, ı, çevirdim. Ama üç ila beş iş günü içerisinde dönüşeceksin. Çünkü öyle istedim.
Pekala, çabuk elindeki örgüyü yere bırak ve pestil ol.
Amirim pestil mi? Teslim olmasın.
Sen amirine çarşı mı çıkıyorsun?
Karşı çıkıyorum, çarşı değil.
Aman önemi kalmadı, kazaklar geliyor.
Durun, yapmayın. Korkutuyorsunuz beni.
Ha? Mualla abla, kaydını buldum.
Doğru söyle. Oyun ararken buldun değil mi?
Ee, el arabası yarışı açacaktım da. <laughs> Ama bir dakika. Sen aranmıyorsun ki.
Ee, o zaman niye peşimdeler?
Bunu görmen lazım.
Ha? Burada yazana göre... Ama, ama nasıl olur? Şakir! Çabuk fil suyu alıp geri dönmemiz lazım.
Ha? Fil su? Hani ortalığı karıştıracaktın?
Zaman polisleri anlattığım masalları çok seviyormuş. Gerek kalmadı. Bir varmış, bir yokmuş. Evvel zaman içinde...
Zaman dediği yaşasın.
Pesu, B planını devreye soktuk.
Ha? Öğretmenim, Şakir ağlıyor. Tuvalete gidebilir miyiz?
O değil, diğeri.
Hmm, C planını atlamıştık. O zaman D planı mı yoksa Ç planı mı? Aman, uçuş böceği modu. Hiya!
E hani Şakir ağlamıyor ki?
Ben Şakir değilim.
Ben de öğretmen değilim.
Niye seni kovalayan zaman bakanına doğru gidiyoruz? Ebe biz miyiz?
Çünkü beni tutuklamak istemiyormuş.
Gelen var.
Ha! Korkutmayın artık beni ne olur yeter.
Kimse seni korkut... Aa, küçükken de kazaklar kafamda sıkışırdı. Anne yardım et.
Heh, Mualla, sen en iyi polisimizdin. Ben emekli olacağım, yerime de senin geçmeni istiyorum. Sana söylemek için peşindeydim ama sen benden kaçıyorsun.
Ne yani? Zaman bakanı mı oldum şimdi? Kısaltması da zambak oluyor. Zambak zambak diye bağırmak serbest mi?
Evet ama önce bizi kurtaracaksın.
Anlaşıldı kaptan. Filsu, inişe geçiyoruz.
Ya!
Filsu, şu ışığa doğru iniş yap.
Işıldağımın bir işe yarayacağını biliyordum. Ben de önemliyim.
Buraya, buraya.
Hı? Samet, rol çalıyorsun fark etmediğimi sanma.
Gofret var mı? Gofrete bayılırım.
O benim lafım.
Zampol, zampol, zampol. Şakir şimdi.
Bıdık abla, buradayım.
Örgü, öremiyorum.
Yaşasın! Haydi halaya! Hop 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 hop!
Teşekkür ederim.
Bana kim yardım edecek?
Abi sabret, azar azar yiyorum kazağını.
İşte seni zaman bakanı ilan ediyorum. Artık tüm zamanlardan sen sorumlusun.
Ha? Dakikalar ve saniyelerden de mi?
En çok onlardan.
Ay, biraz korkutucuymuş.
E hadi evlere dağılalım artık. Ha?
Kusura bakmayın. <laughs>